İTÜ olan her yerde görev bilinciyle koşmaya her zaman hazırız. Hayatımın önemli otuz beş yıl kadarını İTÜ'ye vakfettiğim söylenebilir. İTÜ'lü olmaktan başka bir Taşkışlalı olma, müsaade ederseniz onu anlatayım. O ayrı bir şeydir. İTÜ'lü olmak e, e, neredeyse yaşamın bir kere kafanızın çalışma algoritmasını formatlayan bir yapısı var. Yani mühendislik, yoğun bir etkin bir mühendislik eğitimi, dünyaya bakış, hep optimizasyon yapma ve bir de İTÜ ruhu diye bir şey vardı, hala da vardır diye düşünüyorum. Türkiye'yi inşa eden bir üst yapı ve Türkiye'nin modernleşmesinin aslında ikinci Mahmut kuruyor biliyorsunuz bin yedi yüz yetmiş üçte. Hep işte Çandarlı'da galiba ya da Çeşme baskınında donanmanın yakılmasını mütakiben bu şey ediliyor. Bir mühendis, bu gemiler niye bunlar geliyor? Ruslara karşı kaybediyoruz ve buharlı gemi yok. Dolayısıyla Mektebi Mühendishane-i Berri Hümayun, Bahri Hümayun oradan çıkıyor. Bahriye bugünkü Navy diyebileceğimiz deniz kuvvetleri. O gemileri yapanlar ise İstanbul Teknik Üniversitesi. Ta oraları, bunları da herkes biliyor mu bilmiyorum ama bunları da bilip öğrenip içerisinde yer alınca ruhunuza bir de tabii Taşkışla nüfuz ediyor. Her yer gibi bir yer değil. İTÜ'lü olmak kanınıza işleyen bir şeydir. Bizi var eden şey diyebiliriz. Yani kimliğimizi oluşturan, formatlayan, hayat boyu o istikamette çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesini iddialıyızdır. Yakalayıp geçecek ki şimdi görüyorum. Bu tabii ruhunuza işliyor. Sizde de bir ruh oluşturuyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin temel ruhu abilerinin, büyüklerinin, hocaların izinde muasır medeniyet seviyesini geçebilmenin, aşabilmenin, o zeka seviyesine sahip olman ve o şekilde çalışmayı düşünmeleri lazım. Çağdaşlaşma yolunda iki yüz elli yıl geride kalmış. Nice iki yüz elli yıllar diliyorum. Dilerim öyle olur.